Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bu videomda Kurtuluş Savaşı'mızda yaşanan yüzlerce gerçek hikayeden bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu gerçek hikaye Aydın'ın İncirliova ilçesinde bulunan Erbeyli tren istasyonunda geçmektedir. Benimle tarihimize kısa bir yolculuk yapmak ister misiniz? Eğer cevabınız evet ise ve hazırsanız hadi başlayalım. Erbeyli İlk Kurşun Şehitliği ve Abidesi. Aydın'ın İncirliova ilçesinde bulunan İlk Kurşun Şehitliği ve Abidesi 21.06.1919 tarihinde yapılmıştır. Yunanlar tarafından şehit edilen 72 şehidimizin anısına yaptırılmıştır. Anıt üzerinde "Arkadaş, anayurda saldıranlara ilk kurşun atan yiğitleri unutma. O yiğitler ki bu koşuğu okuyarak yurda canlarını armağan ettiler. Öztürk olan yağınına baş eğmez, özgürlüksüz Türk'e ülke gerekmez" yazmaktadır. Bakırköylü Teğmen Kadri Bey'in 20-21 Haziran 1919 gecesi Erbeyli'de Yunan güçlerine büyük kayıp yaşatmasının ardından Yunanlar bu saldırının intikamını almak için 73 silahsız vatandaşımızı şehit etmişlerdir. İncirliova ilçesine bağlı Erbeyli tren istasyonu milli mücadele tarihinin önemli istasyonlarından biridir. Düşmana yapılan ikinci baskın yeri burasıdır. Erbeyli baskınının komutanı milli mücadele kahramanı Teğmen Kadri Bey'dir. Erbeyli'nin tren istasyonu dahil tamamen işgal edildiğini görmüş ve baskın için en uygun yerin istasyon olduğunu düşünmüştür. Baskın derin planlar sonrasında başarılı sonuçlanmış ancak çokça şehit ve yaralı verilmiştir. Burada dikilen anıtta şehitler memleketleriyle birlikte yazılmıştır. Kitabenin kuzey cephesi, "Arkadaş, anayurda saldıranlara ilk kurşunu atan yiğitleri unutma. O yiğitleri ki bu koşuğu okuyarak yurda canlarını armağan ettiler." Aydın ve Nazilli'yi işgal eden Yunan kuvvetleri Anadolu'da başlayan işgale karşı hareketlerden çok tedirgindir. Muğla Gönüllü Müfreze Kumandanı Bakırköylü Teğmen Kadri Bey, Yunan müfrezelerinin mevcutlarını, bunların nerede yatıp nerede kaldıklarını tespit etmiş, bunlar arasında baskına en elverişli yerin Erbeyli istasyonu olduğunu tespit etmiş. Hazırlıklar başlamıştır. 20-21 Haziran 1919 gecesi bir ağır makineli tüfek ve 70 kişilik kuvvetle Erbeyli istasyonu yakınındaki Yunan askerlerinin bulunduğu hangarlara hücum ederek düşmanla şiddetli bir çatışmaya girmiştir. Bir müddet sonra bizim müfrezenin arkasında da silahlar patlamaya başlıyor. Meğer oradaki işgal kuvvetlerinin bir kısmı Erbeyli köyünün içinde oturuyorlarmış. Silah sesi üzerine yetişip bizim güçleri arkadan iki ateş arasına alıyorlar. Makineli kullanan onbaşı vurulup şehit düşüyor. Erlerden birkaçı yaralanıyor. Ortalık aydınlanmadan çekilmenin daha hayırlı olacağını düşünen müfreze kumandanı, makineli tüfek subayı ve erleri kuzeye, dağ yönüne, diğerlerinde güneye, ovaya gitmek suretiyle ikiye bölüyor. Müfreze kumandanı ile beraber ova istikametini tutanlar Osmanbükü gemisi ile Menderes Nehri'ni geçerek Çakmar Çiftliği'ne ulaşıyorlar. 3 saat devam eden çatışma sonunda bizim 7 şehit ve birkaç yaralımıza karşılık Yunanların ölü ve yaralı sayısı 70-80 kişi kadardır. Daha sonra Yunanlılar yaralı ve ölüleri trenle Aydın'a getirip Türk halkına göstermişlerdir. Aynı gün Erbeyli ve civarında ele geçirdikleri 72 Türk vatandaşı ile Germencik ve İncirliova'da silahsız vatandaşımızı öç almak için öldürmüşlerdir. İncirliova halkının bu karşı koyma hareketleri işgal süresince devam etmiştir. Erbeyli baskınında şehit düşenlerin hatırasına 21.06.1919 tarihi anısına bir anıt yaptırılmıştır. Anıt üzerinde arkadaş, anayurda saldıranlara ilk kurşun atan yiğitleri unutma. O yiğitleri ki bu koşuğu okuyarak yurda canlarını armağan ettiler. Öztürk olan yağınına baş eğmez, özgürlüksüz Türk'e ülke gerekmez yazmaktadır. Erbeyli şehitleri unutulmasın. Aydın-İzmir arasında seyahat ederken hiç dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama İncirliova ve Germencik ilçelerimizin tam sınırında yer alan bir anıt var. Erbeyli Şehitler Anıtı. Karayolunun hemen kenarında bulunan bu anıt Belki o yolu kullanan birçok insanın dikkatini bile çekmemiştir. Kan emici emperyalizmin kanatları altına sığınarak Ege bölgemizi işgale yeltenen Yunanlılar ellerinden silahları alınmış, askerleri terhis edilmiş, orduları dağıtılmış, dört yönden yedi cepheden kuşatılmış bir ülkeyi kolayca sahipleneceğini düşünmüştü. Ancak Yunanların Türkler hakkında bilmediği bir şey vardı. Türk esir olmaz, Türk vatansız kalmaz, Türk devletsiz yaşayamazdı. Bunu öğrenmek Yunanlara çok pahalıya mal olacaktı. Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün ya istiklal ya ölüm sözünü emir olarak kabul eden her Türk evladı gibi Ege bölgesinde de eli silah tutan efeler, kızanlar pusatlanıp dağa çıkmışlardır. Sayıca kendilerinden çok kalabalık olan Yunan müfrezelerine ani gece baskınları düzenleyerek ağır kayıplar verdiren efelerden intikam almak isteyen işgalci Yunanlılar insanlığa sığmayacak ve insan haklarına uymayacak bir yola tevessül etmişlerdir. Anadolu'nun birçok yerinde olduğu gibi yaşlı, kadın ve çocuklardan oluşan sivil vatandaşları bir araya toplayarak işkence yaptıktan sonra kurşuna diziyordu. Aynı katliam bu sefer Erbeyli'de sahneleniyordu. 21 Haziran 1919 tarihinde İncirliova ve Germencik'ten toplanan 72 Türk vatandaşı insanlık dışı işkencelerden geçirildikten sonra kurşuna dizilerek katledilmişti. 72 şehit, evet tam 72 şehit. Savaş suçu işleyen işgalci Yunan askerleri delilleri ortadan kaldırmak istercesine açtıkları büyük çukura şehitleri toplu halde gömdüler. İşte Yunan işgalinden kurtuluşumuzdan yıllar sonra Erbeyli şehitlerinin unutulmaması için toplu mezarın tam üstüne yapılan anıtın adı Erbeyli Şehitler Anıtı'dır. Şimdi senede bir anma töreni düzenleyip diğer zamanlar atıl durumda kalan bu anıtı daha görülebilir hale getirmek milli bir görevdir. Anıta dikkat çekmek için yapılacak en güzel işlerden biri dikilecek olan 20 metre yükseklikteki bayrak direği üzerinde 6 x 8 metre ölçülerinde bir Türk bayrağı göndere çekilmelidir. Bu bayrak kilometrelerce ileriden görülecek ve dikkat çekecektir. Anıtın bulunduğu alana birkaç tane piknik masası ve çöp konteyneri konularak yapılacak çevre düzenlemesi ile bu güzergah üzerinde yolculuk yapanlar için bir mola yeri ve cazibe merkezi olacaktır. Böylece yolculuk yapan vatandaşlarımıza önemli bir hizmet yapmış olmanın yanı sıra şehitlerimize olan vefa borcumuzu kısmen de olsa ödemiş olacağız. İncirliova ve Germencik ilçelerimizin sağduyulu, çalışkan ve vefakar kaymakam ve belediye başkanlarının şehitler anıtını sahipsiz bırakmayarak gereğini yapmalarını dileklerimle. İmam Hüseyin Savaş. Kahpe Yunan'ın ve yerli Rumların yaptıkları soykırımları unutmayalım, unutturmayalım. Kahpe Yunan, yardakçı yerli Rumlarla beraber hepinizin bildiği gibi kaçarken de kahpeliğini yapmış, yakıp, yıkıp, katletip ve öyle İzmir'e kaçmıştır. Belki de bu kahpe yerli Rumlar hala içimizde saklanmaktadırlar. Bizi biz yapan tarihimizdir. Bunun gibi gerçek hikayelerdir. Bunları ve tarihimizi unutursak Türklüğümüzü de unutur, aynı fırsatları içimizde saklanan hainlere vermiş oluruz. Aydın'da bulunan okullarımız tarihimize sahip çıkmak için çocuklarımızı bizi biz eden şehitliklerimize ziyarete götürmelidir. Sadece biz Türklerden önce olan başka halkların tarihlerine ve eserlerine sahip çıkıp koruyacağımıza, kendi tarihimize ve eserlerimize neden sahip çıkmayız? Bunu da anlamış değilim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.